Alıyor mu?
Yeah.
Heh. Şimdi bak. Ben çocuğumu döveceğim. Torunumu. Döverken bakın bakalım kim sahip çıkıyor. Ama bazen öyle insanlar var ki iki ayaklı, iki ayaklı hayvanlar var daha doğrusu bu dünyada. Onlar çocuğa, insanlara kıyıyorlar ama köpek bile çocuğa kıymıyor. Bakın dikkat edin. Vurayım seni. He? Döveyim seni. Yok iyi. Vurayım mı? Tamam, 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 bir şey yapmıyorum. Tamam. Tamam, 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 bir şey yapmayacağım. Tamam, bak. Bak tamam, tamam. Hı? Vurayım mı? Tamam. Vurayım. Vurayım böyle. Vurayım. Vurayım. Bununla vururum. Bununla. Bununla vururum. Vurayım buna. Ha, vurayım bak. Vurayım buna. Ha? Tamam, tamam. Vururum ama. Ha? Ha? Vururum. Ha, ha. Vurayım. Vurayım. Ha? Vurayım buna. Ha? Vurayım. Vurayım. Ha? Tamam, vurmayacağım. Vurayım mı? Vurayım mı? Tamam, iyi, tamam, okey. Aferin, aferin benim kızıma. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin, tamam. Tamam. Gördünüz. Hayvan bile çocuğa şiddete karşı ama dünyada o kadar iki ayaklı hayvanlar var ki onlar işte insanlara kıyıyor. Yazıklar olsun.